Kuzey Ege Arama Kurtarma Derneği olarak Dikili ilçemizde yirmi iki Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yaşanmış olan altı buçuk büyüklüğündeki depremin etkinliğini hazırlıyoruz. Bu etkinlik kapsamında il-, ilçemizde yaşayan insanların bilinçlenmesi, etkinlik kapsamında yaşanmış olan afetin, e, anılarını tazelemek, e, adına bu etkinliği yapıyoruz. Yaşanmış olan etkinlik kapsamında, e, insanların bilinçlenmesi, burada bir farkındalık yaratılması amaçlanmakta. İlçemize gelen Bucakut Arama Kurtarma ekibi, AFAD, e, İl Müdürlüğü personelleri ile birlikte halkımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda Bucakut Arama Kurtarma ekibimizden arkadaşımıza söz veriyoruz. Gel kardeşim. Adını?
Sergen.
Ser Tamam.
Evet.
Sen montaj yaparsın. Sergen kardeşimiz Bucakut Arama Kurtarma ekibinde belediye personeli olarak görev yapan bir arkadaşımız. Buraya on kişi geldiler. Ee, sizden daha detaylı bilgi alalım.
Hı. Tabii ki biz Bucakut ekibi olarak Buca Belediyesi'ne bağlı gönüllü esaslı çalışan personeliz. Ee, ekip gönüllülük esaslı kurulmuştur. Hepimiz belediye personeliyiz. Ee, yaşanan otuz Ekim İzmir depremi sonrası kurulduk. Kuruluş tarihimiz beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde kurulduk. O süreçten bu yana AFAD tarafından bütün eğitimlerimizi aldık. Olası bir afet durumunda afete müdahale edebilecek donanımda eğitimlere sahibiz. AFAD tarafından akredite edilmiş bir ekibiz. Ee, olası bir kent, yani kentsel bir şeyde, afette müdahale edecek hem yetenekli donanıma sahibiz eğitim alanında hem de malzeme alanında bu eğitimlere, malzemelere sahibiz. Tabii e, Belediye Başkanımız Sayın Erhan Kılıç'ın öncülüğünde her türlü desteği e, almış durumdayız. Bu süreçte yaşanabilecek olumsuzluklara yerinden müdahale etmek için eğitimler alıyoruz. AFAD tarafından, İzmir İtfaiyesi tarafından, Kızılay tarafından hem sağlık ekipleri hem yangın eğitimleri alıyoruz. Bu tür e, çalışmalara katılmaya gayret gösteriyoruz.
Devam edelim. Bucakut e, ekibi kapsamında e, kaç kişi personel olarak bulunuyorsunuz?
Şu an hazır ekip olarak yirmi dört kişilik bir e, ekibiz. Akredite edilmiş. Ama olası bir durumda müdahale etmek için bu personel sayımızı yüze çıkartabilecek donanımdayız şu aşamada.
Türkiye'nin e, herhangi bir yerinde olacak müdahaleye gitme şansınız var mı?
Tabii ki bu durumda hem e, eğitimlere haiziz hem de donanım olarak buna sahibiz. AFAD tarafından olası bir çağrıya anında müdahale edebilecek hem ekipman hem de e, personel olarak donanıma sahibiz. Olası müdahaleye hazırız aynı şekilde.
Orman yangınlarına müdahale konusunda da katıldığınızı duyduk.
Evet, orman yangınlarında da zaten geçmiş tarihlerde de yangınlara müdahale ettik bu tür durumlarda. E, orman yangınları konusunda eğitimlerimizi aldık. Bu tür durumlarda müdahale edebilecek yetkinliğe sahibiz orman yangınları.
İlçemizdeki bu faaliyetimize katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bucakut e, Arama Kurtarma Ekibi e, ilçemiz e, yerel yönetimi için e, çok güzel bir örnek. E, bu kapsamda davet ettiğimiz ve kendilerini buraya geldikleri için teşekkür ediyoruz. E, sağ olsunlar. E, önümüzdeki faaliyetlerinde başarılar diliyoruz kendilerine. Sağ olun. İlçemizde Dikili e, depremi anısına yaptığımız etkinlik kapsamında e, Bucakut Arama Kurtarma ekibinle birlikte e, AFAD İzmir İl Müdürlüğü personelleri de ilçemizde bizlerle olmaktalar. Arama kurtarma malzemeleri ve tanıtım malzemelerini sergileyip halkı bilgilendirmek üzere faaliyet halindeler. E, araçları size kısaca tanıtalım istiyoruz. Gördüğünüz aracın içinde e, normalde e, bir afet anında veya trafik kazasında e, yaşanan vakada kurtarmaya yetecek donanım bulunmakta. E, bunun içinde e, jeneratör, ke- kesici, kırıcı, e, sedye malzemeleri, ilk yardım malzemeleri bulunmakta. Bu eğitimleri tüm vatandaşlarımızın alması, bilinçli birer birey olması bizler için önemli. Afetlerde ve acil durum gerektiren e, trafik kazası, yangın gibi olaylarda müdahalenin doğru yapılması için hepimizin bilinçli insanlar olması gerekiyor. Hepinizi AFAD gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Evet, şimdi bu e, İzmir Dikili, İzmir Dikili'deki depremden dolayı burada bir e, AFAD ve KEAD Kuzey Ege Arama Kurtarma ile ilgili bir sergi düzenledik. Sizler de bakıyorsunuz. Evet, e, gördüğünüz gibi insanlar e, bu felaketlerde kurtarma ekiplerine ihtiyaç duyuyor. Ama e, emekli öğretmensiniz dediniz. Evet. E, bu zamana kadar peki ilk yardım ve kurtarma ile ilgili bir eğitim aldınız mı?
Yani özel olarak almadım. Kendi halk eğitimde bazı kurslara katıldım.
İlk, ilk yardım ve kurtarma ilgili katıldınız.
Katıldım.
Ee, siz buna gerek duydunuz mu?
Katılmadım. Hı.
Ee, peki soruyorum, kaç çocuğunuz var?
İki tane.
Ee, onlara bir şey olsaydı, yani çocuğunuzun solunum yolu tıkansaydı veya bir şekilde solunumu dursaydı veya yanık geçirseydi, e, hiç onları nasıl kurtaracağım o sevdiğim canım çocuklarımı diye düşündünüz mü?
Düşünmedim. <laughs>
Bazı şeyler hastaneye asla yetişmez. Kalp durması beş dakika içinde masaja başlamazsanız ölür. Solunum yolu tıkanması ilk bir dakikada solunum yolunu açmazsanız kişinin kalbi durur ve ölür. Yanık eğer hastaneye doğruyu götürmezseniz şoktan ölür. Bakın kısacık otuz saniyede size ilk yardımla ilgili. Tüm ilk yardım on iki saat sürüyor eğitimi. Ee, siz almamışsınız ama torunlarınıza, gelinlerinize, kendi çocukları için bunu öyle öneriyor musunuz?
Hem de nasıl?
Öneriyorum tabii. Hem de nasıl?
Hem de nasıl?
Öneriyorsunuz. O zaman söyler misiniz?
Öneriyorum tabii.
Lütfen gençler ilk yardım eğitimi alın diye.
Evet. Lütfen gençler ilk yardım eğitimi alın tabii ki. Öneririm tabii.
Evet.
Çok önemli. Eşime bir şey olacak da nasıl şey yaparım diye rüyalarıma giriyor.
Evet, bak hepimiz belli yaşlara geldik. Bir kalp krizi geçirsek eşinizi kurtarabilecek misiniz?
Tabii. İşte e, diyorum solu şey e, kalp masajı yaparım.
Kalp masajı.
Sol, evet.
Biliyor musunuz? Nereye?
İki elim.
Ka- sol taraf.
Göz, sol taraf.
Yarım ya mı?
<laughs> Göz, göz, göz.
<laughs> Yarım ilk yardım insanı öldürür. Yani ilk yardım öğrenmenin yaşı yok. Kısa, öz, net şeyler, her yaşta başvurabilirsiniz. Halk eğitimlerde açılıyor. Ücretsiz gidebilirsiniz. Gençlere tavsiye edebilirsiniz ki sizleri başkasını kurtarabilsin diye. Evet, ilk yardım farkındalığı için, bir afet anında birinizi kurtarmanız için farkındalık yaratmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, biz de teşekkür ederiz. İyi günler dileriz efendim.
Çok sağ olun.
İyi günler. Çok teşekkür ederim sana.
AFAD'a ve Buca
Ya sen
Kuzey, Kuzey Arama Kurtarma.
Belediyesi'nin kurtarma birimine hepsine ne kadar olursa hangi yani yardımcı olan gönüllülerimiz olsun, AFAD olsun hepsine sonsuz teşekkürler.
Evet. Ha? Kuzey Arama. Evet.
Sizlere güveniyoruz.
Evet.
çok teşekkür ederim.
Sizler iyi ki de varsınız.
Allah
Sağ olun.
İyi ki de varsınız.
yardımcınız olsun. Çok teşekkür
Evet, sağ olun. Teşekkür
Çok teşekkür ederim.
ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.